Oğlum bizde şans yok ya. Bravo bile bozduk lan. Ciddi söylüyorum. That for me, that for me. Oyuna girmiyor lan. Şaka gibi anasını satayım. Adam oyuna girmiyor ya. Dur yakışıklım. Oğlum harbi oyun bozuldu lan. Abi bravo bozdum, ciddi söylüyorum. Bug'ını bulduk lan anasını satayım. Abi ekranda kaldık, kabul de edilmiyor. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Gençler şimdi oyuna gireyim dedim. Tam yayın açacaktım. Brawl Stars bozuldu benim telefonda. Şuna bakın. <laughs> İstekler geliyor. Ben oyunda gören herkes istek attığından kaldık böyle. Hatırladım Osman. Hoş geldin. Abi verileri sil. Oyundan çık. Ya çık gir ya. Aleykümselam. Çık gir yap demişsiniz. Bir deneyelim. Çık gir tutabilir. Çık gir sarar. Ha, Brawl Stars burada. Aleykümselam Turan, hoş geldin. Hadi bakayım sizin taktiklerinizi dinliyorum. Çık gir yaptık. Hop. Yok. Gençler çık gir olmadı. Çık gir de çalışmıyor. Başka oyunu <laughs> düzeltecek baba yiğit var mı? Oğlum yuh lan. Oyun harbi bozuldu lan oyun. Anasını avradı. Ciddi söylüyorum. Çık gir işe yaramadı. Abi ayarlardan uygulamalara git. Brawl Stars verileri sil yap. Yapayım. Verileri sileceğiz. Bakalım onunla deneyelim. Ayarlar nerede telefonda gençler? Silip tekrar yüklemen lazım. Bana 11 kere oldu. Ay Berkaycığım. Ben şimdi ne yapacağım? Uygulamalardan Brav'ın verilerini mi sileceğim? Verileri silersem ama ta Supercell ID'ye kadar sıfırlanıyorsun ya. E-postandan sonra bağlan. Yayından mı çıktık lan? Yayından çıkmayalım anasını satayım. Yayından çık. Gençler ayarlara gidince yayından çıkıyor. Oo.